Adam ne diyor biliyor musunuz? <laughs> E şimdi bak <laughs> çok konuşuyordu ondan attık. Konuşunca ne oluyor affedersin? Ne oluyor affedersin? Bak <laughs> Muhammed abi olacak özetledi. İnsanlar konuşa konuşa hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır. Size bunu <laughs> öğretemediler mi? Personellere, öğrencilere ya siz böyle yetiştirilme şekli olarak öğrenemediniz mi? E sen konuşmuyor musun? <laughs> Ben konuşunca ne oluyor affedersin, ben konuşunca ne oluyor? O zaman sen dikkatleri üstüne çekiyorsun ondan. <laughs> Senin konuşman karizmatik de ondan. <laughs> Sen farklı bir stilin var da, stilin var da ondan. <laughs> Sen konuşunca herkes dikkat kesiliyor da ondan. <laughs> Dur lan boncuk ses edip durma. Yani <laughs> ya sen konuşunca millet yani ne düşünüyor, <laughs> mal diye mi düşünüyor bilmiyorum. Mal niye diyorsun ya, bak beni insan yerine koymuyorlar, bak onu anlıyorum ben, ne anlıyorum artık. <laughs> Adamlar benim sesi duyunca <laughs> yani ya nasıl bir histir bu? Ya bir şey soruyorsun cevap veriyoruz ya. Durduk yere kendi kendimize deli gibi konuşmuyoruz ki. Ha, manyak. E burada konuşabilirim. Burası ev. Allah Allah adam bakıyor. E sen sorunca cevap veriyoruz yani. Allah insanlar konuşuyor konuşuyor hayvanlar konuşuyor konuşuyor anlaşır. Deli misiniz siz ya? Hayret bir şeysiniz ya. Bir kere mantığınız çok yanlış. Çok yanlış. <laughs> Çok konuşuyor. Ya hasta mısınız siz ya? Allah Allah. Çok konuşuyor diyor ya. <laughs> Başka iş yapamıyoruz onun konuşması dinlemekten diye. Niye ben sen konuşunca dinliyoruz ya adam gibi. Ama senin farklı bir stilin var diye işte senin sesin tonu farklı ya diye. Söyleyemiyor yani. <laughs> Senin yarattığın hava işte dikkatleri üzerine toplama çok farklı diye. <laughs> Allah Allah kendimi keseyim affedersin. <laughs> Mal mısınız siz ya? Allah'ım yarabbim ya. Adamlara bak ya. <laughs> Adamlara bak ya. Allah'ım yarabbim ya. Hiç aklı başında insan yok ya bu Türkiye dünyada neyse.